Oluşturulan ekibe öğrenci eklemek için birkaç farklı yöntem var. Öncelikle hangi ekibe öğrenci eklemek istiyorsanız onun üzerine tıklıyoruz. Açılan pencerede ekibin yanında bulunan 3 nokta işaretine tıklayarak menüyü açıyoruz. Bu menü üzerinden üye ekle seçeneği ile üyeleri tek tek ekleyebiliriz. Ancak bu yöntem biraz zorlu olduğundan dolayı öğrencilere ekibe katılma bağlantısını paylaşmamız ekibe öğrencileri eklemek açısından daha rahat olmaktadır. Bunu da yine dersin ekibinin yanındaki 3 noktaya tıklayarak açılan menüden ekibin bağlantısını al seçeneğine tıklıyoruz. Burada açılan bağlantıyı kopyalıyoruz. Bu bağlantıyı öğrencilerle WhatsApp, mail veya herhangi bir şekilde paylaşabilirsiniz. Ancak dersler ÜBS üzerinde tanımlı olduğundan dolayı ÜBS'de giriş yaptığınızda öğretim elemanı ve danışmanlık işlemlerine tıkladığınızda bu pencerede şu anda öğrenci kayıtları veya danışman onayları yapılmadığı için verdiğiniz dersler gözükmüyor. Ancak öğrencisi olmayan dersleri göster butonuna tıkladığımızda üzerinize tanımlı olan dersler aşağıda listeleniyor. İşlemler menüsünden ders detay sayfasına gidiyoruz. Burada haftalık ders içerikleri menüsüne tıklayıp yukarıdan haftalık içerik işlemlerini açtığımızda haftalık içerik ekle butonu ile içerik ekleme penceresini açıyoruz. İçerik türü olarak bağlantı linki seçip Teams ekip katılım linki olarak isimlendirebiliriz. Kopyaladığımız bağlantıyı buraya bağlantı ekle düzenle seçeneğiyle tıklayıp tamam diyoruz. Aldığımız bağlantı içeriye eklenmiş oldu. Öğrenciler bunu görebilecekler bu şekilde. İsterseniz alt satırına açıklama ekleyebilirsiniz. Daha sonra aşağıdan kaydet butonuna tıklıyoruz.
Oluşturduğunuz link henüz öğrenciler tarafından görünmüyor. Şu anda gördüğünüz henüz yayınlanmadı seçeneği çıkıyor. Bunu yayınlamak için bu linkin en sonunda bulunan yayınla butonuna tıklıyoruz. Yayınla butonundan sonra evet seçiyoruz ve bu sayede Teams'e katılım linki öğrencilerle paylaşılmış oluyor. Bu bir yöntemi. Diğer yöntemi yine derslerin listelendiği sayfa üzerinden işlemlerden mail gönder seçeneğiyle öğrencilere bu linki iletebiliriz. Ancak şu anda ekibin dersin içerisinde öğrenci bulunmadığından dolayı mesaj gönderseniz bile, mail gönderseniz bile hiç kimseye gitmemiş olacak. Bu mesaj gönderme, mail gönderme seçeneğini danışman onayları yapıldıktan sonra tekrar yapmanızı tavsiye ediyoruz. Öğrenciler görmemiş olsalar bile, dersin sayfasına girmemiş olsalar bile mail adreslerine de katılım linki ulaşmış oluyor.